E, şimdi böyle Libya'ya da biliyorsun yine ambargo vardı Kaddafi zamanında. Ya kardeşim sensin.
Şimdi ama onlar hesapsız para harcıyorlar. Yani e, ellerindeki paraları falan gösteriyorlar. İşte İspanya Süper Kupası Suudi Arabistan'da oynandı. İşte Katar Dünya Kupası düzenledi. Yani o diyorlar şimdi bakınca sizde ne çok para var ya. Verin şunun biraz bize diyorlar. beş trilyonunu verin o kadarını, değil mi? Yani bu ülkeler öyle bir gösteri de yapmıyorlar. Kendi ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar.
Ya onu bırak.
Böyle görgüsüzce para da harcanmıyor.
Ya bir propaganda dünyasında yaşıyorsun sonuçta. Yani medyanın gücü var, sosyal medyanın gücü var, yapay zekanın gücü var. Akıl almaz bir dönem yaşıyoruz. Bütün dünyada yani bütün dünyada. Ya düşünsene yani şimdi kırk yıl önce Şah devrilmiş gitmiş. Şimdi Amerika'sı İsrail'i Şah'ın oğlunu geri getirip şey İran'da tekrar Şah yapacaklar. Oh ne güzel. Ne güzel abi. Bayrağını bile değiştiriyorlar.
Yani düşün yetmiş dokuzdan
Bu ne ya?
elli yıl geçmiş ya.
Ve biz ya bizim gibi toplumları salak yerine koyuyorlar. Oysa İran halkı en azından yedi sekiz bin yıllık Pers imparatorluklarının tarihi var ya. Ama bu epey ülkeler abi düşünsene Amerika ya, ya Amerika dediğin iki yüz elli yıl önce kuruldu ya. iki yüz elli iki yüz elli yıl önce yoktu Amerika. Oysa İran yedi bin yıl önce vardı. yedi bin sekiz bin yıl önce vardı İran. Osmanlı tarihi bin yıl önce Osmanlı. Geçmişini söylemiyorum. Ve bu dandik ülkeler, devşirme ülkeler, İsrail yetmiş beş yıl önce yoktu ya. yetmiş beş yıl önce yoktu. Böyle bir ülke, haydut bir ülke, katil bir ülke, soykırımcı bir ülke gelecek propaganda yapacak. İran'da efendim halk şey internet kesildi, bilmem ne oldu, halk öldürülüyor. Kim yapıyor bu propagandayı? İsrail yapıyor ya. Biz işte e, İran halkının yanındayız açıklama yapıyor şey neydi adı Netanyahu. Ya adama bak ya.
Netanyahu.
Ya sen soykırımcı, soykırımcı. Sen ceza mahkemesinde, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırımcısın. Sen aranıyorsun. Ve senin propagandanla ne yazık ki dünyanın birçok yerinde, Türkiye dahil birçok yerinde senin propagandanla kafasını ona göre çalıştırıyor. Yapmayın ya.
Ama zaten bu şöyle e, bir Amerikalı devlet adamının bir sözü vardır.
Yapmayın yani.
Yani İsrail tek başına İsrail olarak görmemek lazım. Yani Amerikalı bir siyasetçinin geçmişte söyledikleri vardır. Hani İsrail orada olmasaydı biz bir yeni bir İsrail yaratırdık e, o bölgede diye. E, yani e, bu amaçla da kurulmuş bir devlet zaten İsrail.
E herhalde. Yani başka açıklaması yok ki. Kaldı ki yani İran
Ama şöyle de bir şey var. E, İsrail son dönemde Araplarla bir e, iyi bahar havasına girmişti. Birleşik Arap Emirlikleri olsun, Suudi Arabistan olsun, Katar olsun.
abi Araplarla değil. Hayır, o, <clears throat> o yanlış.
E,
Araplarla diye bir şey yok. Türklerle ilgili bir şey yok. İktidarlarla var. Suudi Arabistan'daki çağ dışı, çağ dışı iktidar, Suudi Arabistan'daki çağ, Körfez'deki neyse Ahmet Şara.
ha iktidarlarla var. Evet, evet, evet.
Ahmet Şara dünyanın en büyük teröristi değil miydi? Daha bir yıl öncesine. Dünyanın en büyük teröristi.
Başına milyonlarca dolar konmuş.
Örgütün konulmuş ve sen bunu getiriyorsun Şam'da dünyanın en önemli ülkesinde Cumhurbaşkanı yapıyorsun ve bana bunu yutturuyorsun ya. Yani kimse kusura bakmasın, ben salak değilim ve bunu kabul etmem. Dünyanın sonuna kadar da kalsam ben Ahmet Şara'nın dünyanın en büyük terörist olduğunu ve Amerika'nın, İsrail'in ve işbirlikçilerinin coğrafyayı darmadağın etmek için tezgah çevirdiğini ve oyun oynadığını inanan ve bunun karşısında olan birisiyim. Hiç kimse kusura bakmasın. Böyle saçmalık olmaz. Böyle saçmalık olmaz.
Hayır, şimdi şöyle, Suriye demokratikleşecekse Esad'ın karşılığı bu olmamalıydı.
E demin söyledim.
Yani Şara olmamalıydı.
Evet.
<laughs>
Hayır hayır. Diyelim ki Şara Şara fark etmez. Bak yine bir daha söylüyorum. Demin söyledim. Diyelim ki tamam olmamalı değil, olsun. Getirdiler Şara'yı değil mi? Diyelim ki dedim ya, yani Şara demokrasi, insan hakları, işte basın özgürlüğü, kadın eşitlik, Alevi, Sünni kardeşliğini yapabilseydi vallahi ben gider elini öperdim. Bak Hüsnü olarak söylüyorum. Allah razı olsun abi, Suriye'yi dört dörtlük yaptı derdim. Ama öyle bir şey yok. Adam katil ya. Ve değişmiyor. Önce Alevileri kesti. O yetmedi, Dürzileri kesti. O yetmedi, Kürtleri kesiyor. Yeterler. Ve çağ dışı bir Suriye. Bakın sen onu bilmezsin. Ben Suriye'yi saniye saniye takip eden ve insanların nasıl korkunç bir yaşam içinde altında yaşadıklarını bilen birisiyim. Halep'te bir haftada üç yüz elli bin kişi evini terk etti. Bir haftada, beş günde. üç yüz elli bin insan evini terk etti. Ve bu kış havada, yağmurda, çamurda elektrik, elektrik yok bilmem.
Bu havada, evet.
Bunu kimse anlatmıyor. Kimse yazmıyor. İran'da insanlar sokağa çıktı diye manşet manşet, çarşaf çarşaf bütün televizyonlar anlatacak. Ama Halep'te üç yüz elli bin insanın dramını yazmayacaksın. Neden? Çünkü nereye dokunuyor o? Ahmet Şara'ya. Ahmet Şara'nın arkasında kim var? İşte biliyoruz kim var. Onu anlatamıyorsun işte.
E, peki şöyle de bir şey var Hüsnü. E, hani binlerce tırla S D G'ye, e, daha doğrusu e, Y P G silahlar gitti. E, bir tek uçakları yok diye biz konuşuyorduk. E, e, bu kadar mı zayıftı? E, bu kadar mı kolay oldu her şey? Yani şimdi bir tek e, S D G'li kalmadı diye bizim e, yandaş medyada haberler var. Yani böyle gerçekten önemli bir te- temizlik yapılabildi mi orada?
Hayır. Hayır, şimdi ben işte sen de mi söyledin, benim kendi YouTube kanalımda dünkü videoda niye o başlığı kullandım?
Amerika Kürtleri sattı mı?
A B D Kürtleri bir kez daha satar mı? Amerika bugüne kadar herkes satmış.
Ha, ve şimdi baktım tarih boyunca bin dokuz yüz kırk altıdan bu yana İran'daki Mahabad Cumhuriyeti, Kürt Cumhuriyeti'nin yıkılmasından bu yana Amerika Kürtleri sekiz sefer satmış bu bölgede. Yani Abdullah Öcalan'ı Kenya'dan kaçırıp Türkiye'ye veren ben mi? C I A değil mi?
Evet, evet,
E, yani dolayısıyla niye yap, niye sahip çıkmadı Amerika e, Halep'teki P, şey, P Y D, Y P G'ye? Çünkü pazarlık yapıyor. Bir taraftan Türkiye'ye göz kırpıyor. Bir taraftan P Y D, Y P G ile işte göz kırpıyor. Bak sen şimdi Halep'ten çekil, işte Fırat'ın doğusunda sana federal sistem yapacağız. Allah bilir o perde dün işte şey Tom Barak Ahmet Şara ile görüştü, Mazlum Abdi ile görüştü. Ne numaralı çeviriyorlar bilmiyorum ama şunu bilirim. Yani Amerika büyük oyun oynuyor bu coğrafyada. Kürtler üzerinden, Türkiye üzerinden, işte İsrail üzerinden. Yani Ahmet Şara ile İsrail kölelik anlaşması imzaladı ya. Suriye'yi İsrail'e teslim etti. Anlaşma anlaşma. Bundan hiç kimse söz etmiyor.
evet, evet.
Söz etmiyor ya.
Ama işler iyice çözülemeyecek şekilde karmaşıklaştırılıyor. Yani e, böyle bir durum e, yani buradan nasıl bir olumlu sonuç çıkar?
Daha da karmaşık olacak.
E, bunu anlamak çok zor gerçekten.
Çıkmaz. Çıkmaz. Çünkü amaç çıkmak, çıkarmak değil. Amaç iyi sonuç çıkarmak değil. Amaç kötü sonuç kaos yaratmak.
Kaos ortamı yaratmak.
Aynen. Ya bir daha söylüyorum. Saddam gitti Irak'ta. iki bin üç kaç sene oldu? Düşün ya, yirmi yıl. Irak'ta bir numara oldu mu?
yirmi, yirmi üç yirmi dört yıl.
İran'da şeyde, Libya'da bir şey oldu mu? Yemen dağılmadı. Sudan beşe da, dağılmadı mı? Öbürü bilmem ne oldu. Orta Doğu karman çorman olmadı. Lübnan dağılmadı mı? Yemen dağılmadı mı? Somali dağılmadı mı? Türkiye biz perişan olmadık mı? Türkiye yirmi yılda perişan oldu mu olmadı mı?
Evet,
Gerçekçi olalım ya. Vazgeçtik iki yirmi yıl. iki bin on birden bu yana, Arap Baharı'ndan bu yana, Türkiye'nin dış politikasından kaynaklanan sorunlardan dolayı biz perişan değil miyiz? Ekonomimiz kötü değil mi?
evet.
İnsan hakları durumumuz berbat değil mi? Gazeteciler içinde değil mi? Özgür, Selahattin Demirtaş, Kürt aydınlar içeride değil mi? Solcular içeride değil mi? Avukatlar içeride değil mi? E, emeklimiz sefil değil mi? Asgari ücret alanlar perişan değil mi? Kadın hakları rezalet değil mi? Kadınlarımız sokakta öldürülmüyor mu? Daha ne diyeyim ya?
Ya hukukun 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 maalesef e, bir cezalandırma aracı, yani siyasi cin- cezalandırma aracı olarak kullanıldığını yıllardır görüyoruz işte. Az önce e, bu Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin'in oğlunun açıklamasını gördük. Annem diyor yedi aydır yatıyor, suçunu daha bilmiyor. Ve böyle yatan o kadar çok e, gazeteci ya da siyasetçi ya da belediye çalışanı var ki. Ya bunun e, artık Üstelik bu konularda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var, Anayasa Mahkemesi kararları var. Ki şimdi tekrar hastaneye sevk edildi ee, Tayfun Kahraman. Ne olacak? Sen aynı hastalıktan muzdaripsin. Cezaevine yürüyerek girdin, bastonla çıktın Hüsnü.
E peki bunu sorgulayan kimse var mı?
İşte maalesef bunları konuşmamız gerekirken biz nelerle uğraşıyoruz?
E, evet. İran'da internet kesildi. Vay anasını be. Tabii ki kesilir. Eğer C I A, Mossad oraya yüzlerce ajan sokmuşsa Irak üzerinden, Azerbaycan üzerinden ve orada sen patlamalar yapıyorsan, yüz, yüz civarında İran askerini ve polisini öldürmüşsen, öldürmüşsen, daha Haziran ayında, geçen Haziran ayında Amerika ile İsrail bir olup İran'ı bombalamışsa ve orada da yüzlerce ajan yakalanmışsa, aynı şey biz yaşamış olsaydık, bizde de Haziran'da Amerika, İsrail bize saldırmış olsaydı ve bizim insanlarımızı